Merhaba.
Merhaba, bugün sizin suya alerjiniz var.
Ne? Suya alerji mi? Ya bu kanunen yasak. Ya bütün ürünlerde su var ki. Yani ben bu suyu boşuna mı aldım şimdi ben?
Ben hiçbir şey bilmiyorum. Bir sonraki.
Kime ne anlatıyorum ki zaten? Allah'tan bir gün ya. Bir hafta olsaydı kafayı yerdim ben ya.
Bana da muz yemek yasak. Ama ben onları çok seviyorum.
Gerçekten. Bir gün çok zordur yani bir gün muz yememek.
Evet ya, kendimi zar zor tutuyorum. Gidip en iyisi su içeyim.
Şimdi ben de o zaman gidip muz yiyeceğim.
Ama sen muz sevmezdin ki.
Merhaba, yine ben geldim. Sizden bir şey sormak istiyorum ya. Ya ben domates, salatalık, pilav yesem olur mu acaba?
Yok efendim, onların içinde su var. Ama siz yine de muz yiyebilirsiniz.
Nasıl anlamıyorsunuz ya? Ben muzu sevmiyorum ki. Sıkıntı yok ya. Bir gün dayanırsam bu alerjim geçer ya. Yarın da 1 litre su kafaya dikeceğim. 5 saniyede içeceğim ya.
Duydunuz mu arkadaşlar? Sistem çökmüş. Bu alerjiler ömrümüzün sonuna kadar böyle kalacakmış.
Ya ben şimdi muz yemeyeyim.